Evet arkadaşlar, bu dersimizde sizlere çok eğer say fonksiyonunu anlatacağım. Çok eğer say fonksiyonu aslında eğer say fonksiyonunun bir gelişmiş versiyonudur. Hatırlarsınız eğer say fonksiyonunda bir tane ölçüt belirtebiliyorduk. Yani bir örnek yapmıştık. Bosch marka ürünlerin sayısını getir demiştik. Ya da başka bir örnek buzdolabı, kaç tane buzdolabı var şu listede diye bir örnek vermiştik. Birden fazla ölçütümüz olduğuna, yani birden fazla koşulumuz olduğunda ise eğer say fonksiyonu bize yeterli olmuyor. Böyle durumlarda çok eğer say fonksiyonu imdadımıza koşuyor. Burada yine çoktan kasıt birden fazla koşul barındırabilir, ölçüt barındırabilir anlamındadır. Bu da çok basit aslında. Hemen bir örnekle bunu da pekiştirelim. Eşittir çok eğer say. Ölçüt aralığımızı soruyor. Sorumuz neymiş bir ona göz atalım önce. Listede kaç adet Samsung TV bulunmaktadır? Şimdi burada ürünün niteliği yazıyor. Burada da markası yazıyor. Yani dikkat ediyorsanız Samsung televizyonları soruyor. Hem televizyon olması önemli hem de Samsung olması önemli. Çünkü farklı markalarda televizyonlar da var. Arçelik gibi. Öncelikle ölçüt aralığı bile televizyon olmasını isteyelim. Aralığımız neresi? Televizyon nerede arayacak? Şu aralıkta 2'den 21'e kadar. Noktalı virgülü koydum. Ölçüt birim ne? Televizyon olmasını istiyorum. Hemen TV yazalım içine. Ölçüt aralığı 2 ne? Bu sefer de Samsung olmasını istiyorum. Zaten televizyonu bulacak. Ve bununla Samsung'u birleştirdiğin anda kaç adet olduğunu bana getir diyeceğim. Ölçüt aralığım 2 marka. Ölçütüm ne? Samsung. Ve bitti. Bu 3, 4, 5 diye gidecektir. Daha fazla ölçütüm, daha fazla koşulum varsa bunları da kullanmam gerekebilir. Benim iki tane ölçütüm olduğu için parantezimi kapatıyorum ve Enter'a basıyorum. Toplamda iki tane Samsung televizyon olduğunu bana getirdi. Şuradan da görebileceğimiz gibi iki tane toplamda Samsung televizyon var.